Erciyes Zirve'den tekrar herkese selamlar. Burada birçok dostumuz var. Türkiye'nin birçok yerinden geldiler, sağ olsunlar, ayaklarına sağlık. Ankara'dan Aytu.
Merhabalar hocam.
Aytu, seni tanıyalım.
Merhabalar hocam. Ee, Ankara'dan Aytuğ ben. Erciyes ilk tırmanışım.
İlk tırmanış ve zorlu bir tırmanış.
Evet. Zorluydu hocam.
Evet, Erciyes hakkında bir görüşlerini alalım bakalım.
Ee, bir daha geleceğim.
Arkanı göremiyorum, muhteşem bir manzara var ama sen devam et konuş. Evet.
İnşallah bir daha geleceğiz hocam. Yazda, kışta inşallah bir daha geleceğiz.
Sevdin yani burayı.
Teşekkür ederim.
Ayağına sağlık. Çok teşekkür ederiz. Sağ olasın. Levent hocam.
Evet ağam.
Şöyle bir, bir değerlendirmeni yapalım. Hep sen yapacak değilsin. Biraz da bir...
Özellikle belirteyim, bizi açan gençlerin ayaklarına sağlık abi. Vallahi çok emekleri var. Allah razı olsun onlardan. Çok güzel dağ, dağda şenlik var.
Evet.
Kalabalık çok güzel. Buradan İsmail Yılmaz Başkan'a da çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir organizasyon.
Eyvallah.
Selamlar, sevgiler izleyen arkadaşlara.
Ayağınıza sağlık. Hele yanınızdaki herhalde Tan Hanım.
Can hocam, evet.
Tan hocam. Sosyal medyadan tanışıyoruz ama
Emeği geçen herkese teşekkürler. Evet, evet çoğuyla <laughs> burada.
bir kısa bir...
Güzel, zirve çok keyifli, kalabalık. Daha güzel, hava güzel.
Evet.
Daha ne olsun ya?
Daha ne olsun. <laughs>
Ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Eyvallah abi, sizin de emeğinize
Sağ olun.
Hocam yerimi değiştirmiyorum çünkü te- telefon gidiyor.
sağlık.
Burada bir kahraman var. Bu tırmanışın bana göre kahramanı Tarkan.
Evet evet, çok güzel.
Ayağına sağlık. Çok sağ olasın. Önden dozer gibi açtın gittin. Seni her zaman bekleriz böyle.
Ne demek hocam?
<laughs> Sağ ol. Ayağına sağlık. Allah razı olsun. Şu Ramazan gününde bayağı bir efor sarf ettin yani.
İsmail hocamın. İsmail hocam burada değil.